Merhaba, ben Sema. Bugün sizlere ışığın ısı etkisini yaptığım deney yardımıyla açıklayacağım. Fakat ilk önce biraz ışık ve ışığa bağlı renklerden söz etmek istiyorum. Güneş ışığı yani beyaz ışık altı renk içerir. Bunlar sırasıyla kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mordur. Bu altı rengin birleşimi beyazı oluşturur ve beyaz ışık tüm renkleri içerir. Beyaz ışığı prizmadan geçirirseniz ışığın kırıldığını ve bu renklere ayrıldığını görürsünüz. Hatta başka bir örnek olarak gökkuşağını verebiliriz. Gökkuşağı da bu renk sıralamasına göre havada oluşmaktadır. Gelelim ışığın ısı etkisine. Fark ettiyseniz yazınları genellikle açık renkli kıyafetleri giyeriz. Kışın ise daha koyu renkleri veya siyah seçeriz. Bunun nedeni renklerin ışığı yansıtması veyahut soğurmasıdır. Beyaz ve açık renkler güneş ışığını yansıtır. Bu yansıtma ile beraber ısıyı almazlar. Fakat siyah başta olmak üzere koyu renkler ışığı soğurur. Bu soğurmada güneş ışığının ısısını da kendine çekmektedir. Şimdi size bunu basit bir deney ile göstereceğim. Öncelikle iki şişenin alt kısmını kestim. Beyaz bir eva kağıdının bir kısmını bu şişelerden birine sardım. Diğer kısmını ise siyaha boyayıp diğer şişeye sardım. Ve güneşte 10 dakika boyunca beklettim. Başlangıç sıcaklıkları 23 dereceydi. Oda sıcaklığı ise 25 derece. En son beyaz kutu 24,5 derece olurken siyah kutu 29,5 dereceydi. Bunun nedeni ise size az önce bahsettiğim soğurma ve yansımadan kaynaklıdır. Dinleyip izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.